İyi, heyecanlı. Siz?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Boksa ilginiz olduğunu bilmiyorduk biz ama varmış.
İşte ilan etmedik.
<laughs> Boks yapıyor musunuz peki, sadece izleyici olarak mı?
<laughs> Yok. İyi, bir ara Muay Thai yaptım. Ondan sonra bir hocam vardı. Bayağı bir çalışmıştık beraber. Ondan sonra çok seviyorum boksu izlemeyi de. Ama hiç...
İddialı mıyız peki?
Yok, hayır, hayır.
<laughs>
Öyle bir şey olamaz yani bu kadar böyle bu kadar insanın arasında böyle bir şey söylemek mümkün değil. Ama canlı boks karşılaşması hiç izlemedim bugüne kadar.
İzleyecek misiniz bugün peki?
Mümkünse bugün izleyeceğim, evet.
Neler söyleyeceksiniz organizasyonla ilgili?
Organizasyon güzeldi, bayağı heyecanlıydı yani. Bayağı kapsamlı bir organizasyon. Umarım hedeflerine ulaşırlar. Enteresan, eldivensiz boksu da destekliyorlar.
Evet.
O kısım da enteresan yani. Orada bir takım şeyler getirmişler kendine.
Biraz ürkütücü.
Ve tabii ama onu yapmak isteyen, o klasmanda yarışmak isteyen boksörler de var. Dolayısıyla onların da uygun bir ortam bulması bence önemli kendileri için.
Siz neler yapıyorsunuz peki? Nasıl bir sezon geçirdiniz? Kral Kaybederse geride.
Güzeldi, güzeldi. Yoğun bir sezon geçti. Bayağı çalıştık. Tepkiler güzel. Sezona devam edeceğiz. Şimdi senaryo üzerine çalışılıyor. Önümüzdeki sezonun hikayesi oturtuluyor. Biz kısa bir tatil yapıyoruz. Telefon konuşmalarımız, trafiğimiz devam ediyor aramızda. Öyle o kadar. İyiyiz yani, şükür.
Tatilde peki bir yere gidecek misiniz? Londra özellikle.
Bir gideceğiz Londra'ya, geleceğiz. Bu arada işte bir festivale gittik. Büyük oğlanla müzik festivaline.
Heh.
Orada müziğe doyduk biraz. Ondan sonra güzel, güzel geçti o da.
O nasıl geçti?
Bir kısa 3-5 gün denize girdik. Şükür yani. Halimiz.
Yaz nasıl geçiyor peki? Çocuklar da her geçen gün büyüyor. Hayatınızda neler değişiyor?
Çocuğun büyüdüğü her gün hayatında her şey değişiyor.
Evet, her gün değişiyor.
Her gün her şey değişiyor. Yani ama şükürler olsun.
Bergüzar Hanım nasıllar peki? O neler yapıyor?
O da iyi. Sağ olun. Selamlarınızı ileteceğim kendisine mutlaka.
Mutlaka.
Şu gün yanımda değil, çocuklarla beraber ama söyleyeceğim selamlarınızı.
Peki çok teşekkür ederiz. İyi günler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun arkadaşlar.